Merhaba arkadaşlar, bennmiros. Arkadaşlar ben bu süreçte artık abone kazanamıyorum. Ben e, kanalımı kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bakın, size bir ödeşme yapalım isterseniz. Arkadaşlar siz bana abone olup like atmıyorsunuz. YouTuber'ların isteği sadece budur. Yani ben de onu istiyorum. Yani bana destek vermiyorsunuz. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar her abone her like attığınızda o kişiyi bulup iki yüz Robux vereceğim. Yeter mi artık yani? Arkadaşlar tamam. Tamam tamam sekiz yüz arttırdım, bana ne? sekiz yüz bayağı bir arttırdım. sekiz yüz diyorum arkadaşlar. Siz bunu kabul ediyorsanız lütfen bana şu an abone olup like atın. Bakın. Bak şurada ya. Şurada. Şöyle. Bir de şurada. Şu kadar like. Fıt basıyorsun. Bu kadar zor mu? Kızmak istemiyorum. <laughs> Sizi seviyorum ama siz beni sevmiyorsunuz. Neyse. Kanalıma abone olup like attıysanız Allah senden rızı olsun. Diyeceğim başka bir şey yok yani. Görüşürüz arkadaşlar.